Merhabalar güzel yürekli dostlar. Ben Ferhan. Hep birlikte anne karnı için niyet edelim mi? Ne dersiniz? Anne karnına düştüğüm günden doğduğum güne kadar her saniyesi ve her dakikası ve her saati ve her gününde ve her haftasında ve her ayında annem vasıtasıyla bana gelen iyi ya da kötü sıvılar, annemin tercihleri, lafları ve duyguları, annemin korkuları ve kaygıları, annemin durumu. Bugün beni hasta ediyor. İstemediğim ve razı olmadığım şeylere zorluyor. İstemediğim ve razı olmadığım olay ve kişileri hayatıma sokuyor. Hayatımı sürekli kötü yönde etkiliyor. İyileşmeme engel oluyor. Düzenli bir hayatımın olmasına engel oluyor. Özel hayatımın kötü gitmesine sebep oluyor. Sosyal hayatımın kötü gitmesine sebep oluyor. Hayatımı zorlaştırıyor. Yoruldum. Zayıfım. Acizim. Günahkarım. Perişanım. Maddi ve manevi yönden zayıfım. Anne karnına düştüğüm günden bugüne kadar kulluğuma, sağlığıma mani olan bütün kayıtlardan beni azat eyle Allah'ım. Anne karnına düştüğüm günden doğduğum güne kadar her saniyesi ve her dakikası ve her saati ve her gününde ve her haftasında ve her ayında annem vasıtasıyla bana gelen iyi ya da kötü sıvılar, annemin tercihleri, lafları ve duyguları, annemin korkuları ve kaygıları, annemin durumu bugün beni hasta ediyor. İstemediğin ve razı olmadığım şeylere zorluyor. İstemediğim ve razı olmadığım olay ve kişileri hayatıma sokuyor. Hayatımı sürekli kötü yönde etkiliyor. İyileşmeme engel oluyor. Düzenli bir hayatımın olmasına engel oluyor. Özel hayatımın kötü gitmesine sebep oluyor.
Sosyal hayatımın kötü gitmesine sebep oluyor. Hayatımı zorlaştırıyor. Yoruldum, zayıfım, acizim, günahkarım, perişanım, maddi ve manevi yönden zayıfım. Anne karnına düştüğüm günden bugüne kadar kulluğuma, sağlığıma mani olan bütün kayıtlardan beni azat eyle Allah'ım. Anne karnına düştüğüm günden bugüne kadar kulluğuma, sağlığıma mani olan bütün kayıtlardan beni azat eyle Allah'ım. Anne karnına düştüğüm günden bugüne kadar kulluğuma, sağlığıma mani olan bütün kayıtlardan beni azat eyle Allah'ım. Amin, amin, amin. Şifa olsun canlar.